Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dershaneye giderken beraber hazırlanıyoruz. Şarkıyla beraber. Bu şekilde giyindim bir dakika. Kombinimi göstereyim size. Bu da böyle kombinim. Aklımdaydı. Neydi? Aramadım. Adın neydi? Hatırlayamadım. Takip etmeyen takipçilerime bu şarkı. O zaman hazırlanalım, geç kalmayalım bence. Şimdi diş fırçalama. Dişimi fırçalayacağım, yüzümü yıkayacağım. Sonra hazırlanacağım. Bugün öğlen de arkadaşımla buluşacağız. <laughs> Bayağıdır buluşmuyoruz. Bir geç kalmazsam video çekeceğim diye. Şu an şöyle yüzümü ilk önce bir suyla şöyle ıslatıyorum. Sonra bunda yüzümü sürüyorum. Saat kaç acaba? Hiç saati bilmiyorum. Biraz hızlanayım artık o zaman. Oh. Geç kalmak istemem. <laughs> Şimdi saçımı yapmaya gidelim. Ay, telefon düşüyor. Güzel şarkı yok mu ya? Farklı farklı şarkılar var. Neyse ben saçımı falan yapayım. Poşet açtım. Aa, bu böyle geliyor. Neyse. Buraya ben organizer almıştım. Onu da sonra gösteririm. Onun şeyi çıkıyor. Buradan <laughs> dönüyor ama maalesef. Taparım, seni yaparım, atarım. Bakarım. Çekemem, diyemem, kötü söz edemem.
Aşk bu kızın ötesi, yaralı müzesi, hareket
edemem.
Açılırım hevesle, güneş açar aheste, bir kapı Kafesteyim. Topu topu bir deste, ara sıra bir beste, iki nota bir besteyim.
Bunu süreceğim.
Seni çöpe atacağım, poşete yazık.
Çöpe atacağım, poşete yazık.
Bir sigara yakacağım, ateşe yazık.
Sigara yakacağım, ateşe yazık.
Aşk gidene acımak mı, bu yükü taşımak mı, yarayı kaşımak mı? Sor, iyisi çıkacak mı, içime akacak mı ve güneş açacak mı? Aşk gidene acımak mı, bu yükü taşımak mı, yarayı kaşımak mı? Sor, iyisi çıkacak mı, içime akacak mı ve güneş açacak mı?
Yüzüm bir şeyler kusuyor ama ne kusuyor bilmiyorum. Yine birkaç tane sivilcem çıkmış. Sinir oluyorum. Şu telefonu güzel koyacak bir yer bulmam lazım benim. Bir dakika, telefonu güzel koyacak yer bulup geliyorum. Ararım. Biraz kapatıcı süreceğim çünkü sivilcelerim çok çıkmış gerçekten. Ama çok az sürmeye gayret edeceğim. Çünkü sevmiyorum ben makyajımı. Bir kere yaptım onda da. Evet, güzel oluyor ama bilmiyorum ya, hoşlanmıyorum makyajdan. Küçük küçük her yeri nokta nokta ama azar azar. Ay. Aa, orası çok oldu. Neyse. Beğenmezsem de silerim tekrardan. Ne yapayım? Ben bir de göremediğim için yanaşmam lazım.
Ben hazırlanıp hemen geliyorum, yoksa geç kalacağım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Yüzümdeki makyaj bu şekilde oldu. Saçımı da açtım. Saçım da bayağı bir kıvırcıklaştı. Keşke kabarmayacağını bilsem de salsam. Şöyle göstereyim kendimi uzaktan. Bu şekilde. Keşke saçım dediğim gibi kabarmasa da böyle kıvırcık kalabilsem ama maalesef ki kabarıyor. Yoksa salmak çok isterdim. Baksanıza çok güzel. Kıvırcık oldu. <laughs> Ve saçımı yapıp geleyim. <laughs> Evet arkadaşlar, son halim böyle. Saçımı bu şekilde topladım. Salmak isterdim ama maalesef benim saçım kabarıyor. O yüzden salmadım. Bu şekilde arkasını da şöyle göstereyim. Şuradan mı göstereyim? <laughs> Nereden daha iyi görüyorsunuz? Ay, arkadan ne kadar güzel kıvırcık gözüküyor. Böyle işte. Kombinim boydan göstereyim mi size? Göstereyim. Kombinim boydan bu şekilde. Böyle oldu. Bu arada odada da çok değişik şeyler var. Yeni yeni şeyler aldım. Onları da bir videoda gösteririm size. Daha ama aldıklarımı da şey yapmadım yani. Öyle duruyorlar daha. Bir de şuraya raf aldım. Şuraya köşeye zikzaklı. O gelecek. Ondan sonra evde de ders çalışırken çekerim size. Kombinimi puanlayın bakalım. Kaç puan? <laughs> 5-10 dakika sonra çıkacağım. Geç kalmayayım. Şimdi apartmandayım. Gidiyorum. Çantamı da aldım. Yeni çanta aldım. Çok mutluyum. Son 15 dakika kaldı. Yani 10 ya da 5 dakika falan. 15 yok. Ama yakın olduğu için bence yetişirim. Tamam, gidelim. Kafası kartımı. Ben geldim eve. Saat şu an bakıyorum an 3:57 ama çarşıya gittim. Kontürüm yoktu. Onu da yüklettim. O şekilde geldim. Buradan ışık güzel vurduğu için <laughs> Nehir'in masasının orada video çekiyorum. Şimdi de evde biraz ders çalışacağım. Onu da çekeriz.